Dedi. İbrahim Uslu var telefon attığımızda, ANAR Genel Müdürü. Hem onunla Saadet Partisi'ndeki bu e, dikkat çekiciliği bir yorumlamasını rica edeceğim. Hem de tabii biraz anketler üzerinden tartışma var bugün. Onunla ilgili değerlendirme yapmasını rica edeceğiz. İbrahim Uslu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Şimdi Temel Karamollaoğlu ile konuştum. Niye dedim sizi bu kadar takip etmeye başladı insanlar? Niye sözleriniz bu kadar çok kamuoyunda etki yaratmaya başladı? Ya da merak ediliyor söyleyeceğiniz sözler. Ee, biraz diyor ona siz cevap verin diyor. Sizce neden? Bu son dönemde siz de fark ediyorsunuzdur herhalde.
Yani bu yeni sistemle e, iktidar blokunun gündeme getirdiği ittifak arayışları ve bu konudaki yasal düzenlemeler e, bence her ikisi birden partilerin seçmen tabanları ya da son seçimde almış oldukları oy ne olursa olsun e, hepsini çok önemli hale getirdi. Çünkü yüzde elli artı bir e, her bir oyu çok önemli ve kritik hale getiriyor.
Değerli hale getiriyor değil mi?
O yüzden de e, her bir oyun marjinal etkisi çok yüksek olacak. Yani işte şeyde referandumda diyelim ki bir buçuk puan yedi yüz elli bin, yedi yüz elli bin, sekiz yüz bin oya tekabül ediyor.
Evet.
O kadar oy Türkiye'de önemli bir şey, yani bir dönemi kapattı, başka bir dönem açtı. O yüzden de partilerin artık siyasal sistem üzerinde ya da seçim sonuçları üzerinde etkili olabilmeleri için yani yüzde otuz, kırk, yirmi beş falan gibi oy oranlarına sahip olması şart değil. Daha küçük oylarla daha büyük etkiler yaratabilmenin önü açıldı. Ee, o yüzden de artık bütün partiler bence sistem içerisinde çok değerli. Ee, yani yarın öbür gün Büyük Birlik Partisi diyelim ki bazı hamleler yapsın ya da D S P ile C H P başka bir angajman içerisine girsin falan. Bunların hepsinin ben kamuoyunda ilgi uyandıracağını düşünüyorum. Yani Saadet Partisi sadece tek başına birdenbire kritik bir hale gelmedi. Bütün partiler artık bence sistem için değerli ve sonuçlar üzerinde etki yaratabilecek potansiyele sahip oldu.
Bir Bir farklı potansiyeli yok mu Saadet Partisi'nin? İşte e, isminin Abdullah Gül'le beraber anılıyor olması, Abdullah Gül'ün bugüne kadar birkaç deneme yapıldı AK Parti tarafından ama buna rağmen ben aday değilim demedi. O beraber anılıyor olması, muhtemel aday gibi görünmesi, bunlar biraz daha dikkatin oraya kilitlenmesine neden sayılabilir mi?
Ben Abdullah Bey'in tek başına Saadet Partisi'nin adayı olacağına çok fazla ihtimal vermiyorum. Bu rasyonel bir tercih olmaz.
Hı hı.
Ee, Abdullah Bey için ya da daha doğrusu herhangi bir aday için doğru olan aslında bir ittifak adayı olmasıdır.
Hı hı.
Yani yüzde kırk sekiz buçuğun adayı olmasıdır. Ondan sonra da yani o elli bir buçukluk blokla rekabet etmesidir. Ama gidip yüzde birlerden, bir buçuklardan bir partinin adayı olarak bu yüzde elli bir buçukluk bir bloku yenmeye çalışırsanız bu çok rasyonel bir şey olmayacaktır. Politik tavır olmayacaktır.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, Bir de üstüne üstlük yani diyelim ki İYİ Parti kendi adayını açıkladı. Şimdi Saadet Partisi kendi adayını açıklayacak. O ikisi kendi adaylarını açıklayınca C H P mecburen kendi adayını açıklayacak.
Kendi adayını açıklayacak.
O zaman yüzde kırk sekiz buçuk zaten tamamen paramparça oluyor, atomize oluyor. Ve o atomize olmuş yapı içerisinden birinin bu yüzde elli bir buçukla rekabet edebilme olasılığı da hiç yok.
İkinci, ee, ikinci turda ederim diye hesap yapmaz mı İbrahim Bey?
Bence birinci turda biter o zaman. Ortadaki seçmen o küçük bir gruplara değil, büyüğe gider. Büyüğün çekiciliği var.
Öyle mi diyorsunuz? Ee, Çünkü bir öncekinde de işte, e, biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi ile C H P ittifak yapmıştı ama orada ilk turda gitti ve bunun muhasebesi hala yapılıyor. Keşke herkes kendi adayını çıkarsaydı diye.
Şimdi şey, e, orada başka dinamikler de etkili oldu benim şey gözlem ama e, bir kere o şeyin, o ittifakın bir sosyolojik altyapısı yoktu.
Hı hı.
Şimdi M H P ile AK Parti arasında ciddi bir şey var, sosyolojik yakınlaşma var.
Hı hı.
O şey, sosyolojik mesafe yok denecek kadar bence şey oldu, sıfırlandı.
Hı hı.
Bu süreç aslında yedi Haziran seçimlerinden sonra anlaşılmıştı. Çünkü yedi Haziran seçimlerinden sonra çeşitli koalisyon senaryoları vardı ve orada en yüksek desteği AK Parti ile M H P'nin kuracağı koalisyon alıyordu. Hem AK Parti taraftarları hem M H P taraftarları bu iki partinin birbiriyle koalisyona gitmesine çok yüksek destek veriyorlardı. yüzde yetmiş beşlerin üzerinde destek vardı her iki parti tarafından da. Şimdi şey, tabanlar sosyolojik olarak birbirine yakın olduğu için ve bir de bu şey, bu yakınlaşma bir sürü olayda test edildi ve her seferinde güçlenerek çıktı. Yani o on beş Temmuz sonrasında yaşanan gelişmeler, arkasından referandumdaki işbirliği ve onun netice alması, ondan sonra yaşanan gelişmelerde iki partinin birbirine gerçekten destekliyor olması ve tabanların da bundan keyif almaya başlaması bence bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçimindeki ittifaklarla bu ittifakı birbirinden farklılaştırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Öbürü çok sentetik bir şeydi. Yani o tam bir şeydi, projeydi. Belli ki parti üst yönetimleri böyle bir fikir geliştirdiler ve tabanlar bunun
Tabanla da bağlantısız olarak yaptılar bu işi diyorsunuz. E,
yani tab-, tab-, taban bunu çok fazla satın alacak vakti, ısınacak vakti olmadan pat diye seçime gidildi ve aday da her iki tabana da çok sempatik gelen bir aday değildi. Yani daha doğrusu sempatik demeyelim de her iki tabanın da tanımadığı bir adaydı.
evet.
Öyle olunca çok suni bir koalisyon oldu.
Evet.
Ama bu şu an AK Parti M H P koalisyonu için suni bir koalisyon diyemeyiz. Yani bu bayağı organik bir hale geldi, şey doğal bir hale geldi.
Şimdi tam da üstüne söylediniz. Bugün gazetelerde de var bir takım, e, araştırma şirketi yetkilileri AK Parti tabanının, e, bu o koalisyondan şikayetçi olduğunu, işte on altı Nisan'da koalisyonların biteceği sözüyle hareket edilmesine rağmen E, bu daha seçim olmadan bir koalisyon oluşturulmasının bir rahatsızlık yarattığı biçiminde özellikle okumuş seçmen üzerinde bir takım tespitler var. Katılıyor musunuz siz bu tespitlere?
Ben, ben katılmıyorum çünkü bunun bu bir koalisyon değil. Koalisyon malum seçimden sonra hiçbir partinin gücü iktidar olmaya yetmezse partiler bir araya gelirler, bir uzlaşma ararlar ve birlikte hükümet etmenin yollarını ararlar. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Daha seçimden önce yapılan bir seçim işbirliği var. Şimdi bizim geçmişimizdeki seçim işbirliklerine baktığınızda çok başarılı örnekler görebiliyoruz. Mesela doksan bir yılındaki o dönemdeki Refah Partisi, Milliyetçi Çalışma Partisi, M H P'nin şeyi,
Hı hı. M H P. Hı hı. Hı hı. Eski hali diyelim, evet.
selefi olan, evet eski hali ve Islahatçı Demokrasi Partisi o dönemki adıyla işbirliği yaptılar. O dönemde üç partinin oylarını bir araya getirdiğinizde aslında on küsür falan yapıyordu. Fakat üçü bir araya geldiğinde yüz on yediye çıktı. Şimdi böyle başarılı örnekler var. Yani taban bu fikri satın aldığı zaman şey normaldeki potansiyelinin çok üstünde bir performans gösterebiliyor. Şimdi tabanların bunu satın alması için de bence şu an uygun bir konjonktür var. Yani işte milliyetçi ve muhafazakar değil, gün geçtikçe daha gündemi domine ediyor. Zaten tabanlar sosyolojik olarak birbirinden çok farklı değildi. Hele Anadolu'da falan iki partinin tabanını birbirinden ayırt etmek oldukça zor. Bir sahillerde falan ayrışıyordu. Sahillerdeki M H P'liler AK Partililere benzemezdi ama zaten o M H P'liler bugün İYİ Parti'ye geçmiş oldu. Geriye yine AK Parti'ye benzeyen, AK Parti tabanına benzeyen M H P'liler M H P'de kaldı. Ben o yüzden iki partinin
Parti, çok pardon, e, M H P kendi tabanına on yedi yirmi beş Aralık öncesi ve sonrası yaptığı o propagandayı unutturabildi mi?
bence unutturuyor. Çünkü e, iktidarın cazibesi onun dışındaki her şeyden daha güçlü. E, şimdi e, yani bir M H P düşünün ki bir ara parçalanma, baraj altında kalma falan risklerini taşıyan bir M H P'den bir anda iktidar ortağı, Türkiye'nin gündemini belirleyen, işte e, muhtemelen çeşitli bakanlıkları, e, bürokratik pozisyonları meşgul edecek olan, e, yerel seçimlerde tehditlerden e, şey e, kurtulmuş olan, ne bileyim muhtemelen Mersin, Adana, Manisa falan filan gibi yerlerde uzlaşma gereği, centilmenlik kuralları gereği M H P ile AK Parti arasında tabanda da işbirliği olur.
Evet.
E, yani şimdi
Ben orayı çok merak ediyorum. Mesela Mersin'den vaz mı geçer AK Parti? Çünkü orada bir ittifak olmayacak. Ya da orada propaganda nasıl yapılacak? AK Parti M H P'ye ne diyecek? M H P AK Parti'ye ne diyecek? Çekiştiği noktalarda, yerel seçimlerde bahsediyorum.
aslında o Mersin'de hiçbir zaman rekabet edemedi AK Parti. Dolayısıyla hani rekabet etmiş olmayacak.
Hı hı.
Adana'da da hakeza rekabet edemedi, alamadı orayı. Ben oralarda uzlaşabileceklerini zannediyorum.
Yani bunları konuşmak için henüz erken ama tabanlar birbirine yakınlaştıkça tabandaki işbirlikleri daha kolay hale geliyor. Şu an benim gördüğüm AK Parti ve M H P tabanı ideolojik olarak da, yani sadece sosyolojik olarak değil, ideolojik olarak da ve bakış açısı, olayları değerlendirme, yaklaşım biçimi açısından birbirine çok yaklaşıyor. Çünkü Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti sözcülerinin söylemleri de birbirine çok yaklaştı. Hakeza M H P'nin geri kalan sözcüleriyle AK Parti sözcülerinin söylemleri birbirine çok yaklaştı. Bu bir süre sonra şey, yani Azerbaycan'la Türkiye için şey derler ya, iki devlet tek millet, iki parti ama tek taban falan şekline dönüşür.
Bir millet, evet.
Bu proje tutabilecek bir proje yani.
E, o zaman bir süre sonra iki partiye de gerek kalmaz, değil mi? Bir süre sonra iki parti.
Uzun vadede bu da gerçekleşebilir ama onun için biraz daha yol arkadaşlığına ihtiyaç var.
Hı hı.
Şu an bir yol arkadaşlığı yapılıyor. Parlamentoda falan görüyorsunuz. Çok şey bir işbirliği var. Aralarında güçlü bir işbirliği var.
Evet, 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 evet.
Yani sadece hükümet politikalar bağlamında değil, parlamentoda da bir güç birliği ve işbirliği var, anlayış birliği var. Bu önümüzdeki süreç içerisinde hele bir de birlikte hükümet etme falan ve birlikte yasa çıkarma alışkanlığı da oluştukça iki taban tamamen iç içe geçebilir. Ondan sonra iki partinin anlamı da kalmayabilir. Ama onun için biraz zamana ihtiyaç var. Yani bu konuda bir şey söylemek için erken.
Bir, bir, birkaç seçim diyorsunuz.
Fakat tabanlarda bir rahatsızlık biz gözlemlemiyoruz.
Hı hı. Peki, e, M H P'nin baraj sorunu var mı? Çok kısa bir iki soru soracağım.
Baraj civarında dolaşıyor. Bizim son ölçümlememizde yüzde sekizdi.
Civarında.
Ama şey, yani seçime kadar şu anki performansla gidecek olurlarsa ben artık erozyonun M H P'de durduğunu, çünkü daha kötü anlarına da biz şahit olduk. Erozyonun durduğunu ve iktidar olasılığının arttıkça giden seçmenlerinin geri gelebileceğini düşünüyorum. Yani iktidar orada seçmene çok cazip gelen bir şey ve iktidar olasılığı çok çekici.
E, İyi Parti'de o zaman bir erozyon var.
İyi Parti, yani o da sekiz on aralığında biz onu hep gözlemledik. Ee, oralarda duruyor. Ee, yani M H P de sekiz on aralığında, İYİ Parti de sekiz on aralığında. Ee, yani hiçbiri için baraj sorunu yoktur demek bence çok doğru değil ama şu barajın altında kaldı artık barajı aşamaz demek de çok doğru değil. Çünkü barajın civarında dolaşıyorlar. Önümüzdeki süreçte yaşanacak gelişmeler bence iki partinin de kaderini belirleyecek.
Daha belirleyici olacak diyorsunuz. E, şey derler hep, e, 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 misafir misafiri sevmez, ev sahibi hiçbirini sevmez diye. AK Parti tabanında ya bu M H P'de nereden çıktı, bir takım şeylere ortak oldu diye bir sızlanış hiç mi yok?
Benim gördüğüm yok. Çünkü yüzde elli artı birin nasıl bir tehdit olduğunu referandumda çok iyi idrak ettiler. Özellikle o sandıklar yüzde altmış yedilerle açılıp arkasından şey hızla şey kaybedince, seviye kaybedip elli birlere falan gelince Çok büyük bir şey yaşandı, tedirginlik yaşandı ve herkes yani birkaç saat içerisinde yüzde elli artı birin ne zor bir hedef olduğunu bence idrak etti. O yüzden de hiç kimsenin şey lüksü yok yani. Ya ne olacak ki kardeşim, kaybedersek de kaybederiz deme lüksü kalmadı. Yani çünkü başkanlığın, Cumhurbaşkanlığının kaybedilmesinin nasıl bir maliyet getireceğini herkes biliyor.
Hı hı. Aslında iktidar kaybetmek olacak tabii.
O yüzden de hani kimsenin kimseye ya sen nereden çıktın kardeşim git deme lüksü kalmadı. Bu sistem öyle bir şey. Ee, o yüzden ben yeni sisteme AK Parti ve M H P tabanlarının hızla adapte olduğunu düşünüyorum.
E, hı hı.
Ee, yani şeyin maliyetinin farkındalar.
İki partinin, anladım.
Getirisinin de farkındalar.
İki partinin ittifakı yüzde ellinin üstünde mi şu anda?
Biz yüzde ellinin üzerinde görüyoruz. yüzde elli ikiler civarında görüyoruz Cumhurbaşkanlığı için. Tek tek parlamento oylarına bakacak olursanız da yüzde elli beşlerin üzerindeler.
yüzde elli beşler gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Uslu.
Ben teşekkür ederim.
Değerlendirmeleriniz için eksik olmayın.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın, hoşça kalın.
İyi yayınlar.